Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler dilerim. Kümesimiz bitti. Ee, ne yazık ki telefonumun arızalanmasıyla tamire verdim. Garantiye gitti. O yüzden kümesin aşamalarını çekemedim. Kümesimizin içi şu anda bu halde. Ee, haliyle tabii kümes biteli bir, bir ay kadar falan oldu. Aşağı yukarı bir aya yaklaştı sanırım. Ve telefonum da garantiden yeni geldi. O yüzden video çekemedim. Aşamaları atamadım. Kümesim şu an bu halde. Şöyle iki çift bakıcım postam var. Şeş posta. Şöyle eşi yumurtada, altında e, kara akbaşların, <clears throat> baskıların yumurtaları var. Tahmini çıkma süreleri benim tahminime göre e, bir on gün on üç gün daha falan olması lazım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada karşıda bir tane akbaş ve bir tane çandır yumurtada yatıyor. Bunların altında da başka bir akbaşların yumurtaları var. Şöyle karşıda bir tane kula kanat postamız var. Onun eşi burada kırmızı kanat. O da yerde yumurtada yatıyor. Arkadaşlar kuşlar ilk geldiğinde tabi hepsinin kanatları bantlı olduğu için e, şu taraf yoktu. E, sadece şu taraf vardı karşısı ve kanatları yoluk olduğu için kuşlar yukarıdaki kasalara ulaşamadı ve haliyle e, yeni geldiğinde ensede olanlar yumurtayı çoğu yere attı. E, postaların aşağı şu karşıya da birisi yumurta atmıştı. Oraya da bir holluk koydum ama fakat üstüne yumurta yatmaya devam etmediler. E, ama postalar o ızgaranın o attığı yeri kestim. E, kestiğim yere holluk koydum. Yumurtayı üstüne koydum. Ve yatmaya devam ettiler. Tahminime büyük ihtimalle yumurtalar çıkacak. Gerisinin attığı yumurtalar çık e, yatılmadı. E, yani şu, sadece şu alttakiler vardı. Onlarda da şu karşıda bir çift şey vardı. E, bango vardı yumurtada. Onlar çılk olmuş, çıkarmadı. Şurası karşısı yumurtada doluydu. Şurası doluydu. Burası da doluydu. Orada da bir çift bango vardı. Onlar da yuva kızdırdı. O ara onları oraya sokmadı ama fakat yuva kızdırdı, doğurmadı. Doğurmayınca da işte diğer doğuracak hayvanlar yukarılara ulaşamadığı için genelde yerlere doğurdu. Kümesimiz arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu karşıda mineral e, vitamin taşları ve şurada kil olmak üzere kuşların vitamin ihtiyacını karşılamak için şöyle bir yöntem başvurduk. Ee, Kaslarımızın hepsinin şu tarafı hariç, bunlar dediğim gibi sonradan konduğu için onların önüne çakamadım. Diğerlerinin önlerine şöyle hepsinin düneklerine çaktım. Yani şu öndeki şeyinden hariç aretten düneklerini de çaktım. Şöyle düşünmüştüm ben bunların böyle ortadan yarısını kapatayım hepsinin diye. Ama e, gerek olmadığını düşündüm. Şu an için e, kümesimiz bu şekilde. Genelde kuşlarım e, akbaş, e, baska ve bango tarzı kuşlar. Bu tarz kuşlara emek veriyorum arkadaşlar. Bu tarz kuşları seviyorum. Bu tarz kuşlara hizmet etmesi beni mutlu ediyor. Tabi herkesin gönül verdiği ırk, cins ayrıdır. Bir söz vardır, gönül kimi severse güzel odur. Ha, benim kuşlarım mükemmel demiyorum. Ben sadece bu işin kedi mi geldi acaba diyecektim. Yemi devirdiler. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hani ben bunlara hizmet etmeyi seviyorum. Şöyle bir çift bakıcım. Şurada eşi. Bir çift de kanat posta bakıcım var. Gerisi e, bir te, şöyle bir çift de şurada bakıcım var. Bir çift de şurada bakıcım var. Gerisi arkadaşlar e, sen bunlardan yavru almıyorum bakıcılardan. E, şu kanat postlardan herkes yavru almamı söyledi ama benim şeyim bakıcı olarak kullanmak yani. Ha belki e, bu basım yumurta denk gelmediği için çıkartıyorum. Ama yumurta denk gelseydi büyük ihtimal onları bakıcı olarak kullanacağım. Ya ben sadece öyle hani bango tarzı kanat ya. Yani bir yerde kanat görünmesi için onları başvurdum. Kümesimiz içindeki hayvanlar şu şekilde. Bunlar genelde şunlar bak kendi yavrum arkadaşlar. Ayaklarında kendi markalarım var. Ee, size bahsettim mi bilmiyorum. Benim <clears throat> iki kümesim daha var. Bu yeni taşındığım evdeki yeni yaptığım kümesim arkadaşlar. Diğer kümesim dükkanda. Bir tanesi de ee, dükkanda yine. O da aynı dükkanda sayılır. O da dükkana yakın bir yerde. İşte hani oradaki e, kuşlar genelde damızlık. Burası uçum olarak kullanacaktım. Ama fakat buradakilerin de çoğu tabi yavru mevsimi olduğu için çoğu yumurtaya yattı. Çoğu e, doğurdu. O yüzden doğru düzgün şu an uçuramıyorum. Şöyle arkadaşlar içinde güzel bangolarım da var. Şöyle göstereyim. Güzel bangolarım da var. Şu şekil bangolarım da var. Dediğim gibi arkadaşlar e, gönül kimi severse güzel olur. O yüzden e, şey yapmıyorum yani fazla. İçerisi böyle bu şekilde. Şöyle.
Dışarıda arkadaşlar. Ee, bunlar uçanlar şu an için genelde erkek ağırlıklı, dişiler içeride ya da yavruda ya da yumurtada olduğu için genelde bu şekilde. Şu şu da şunlar ikisi de kendi yavrum arkadaşlar. Kendi kuşlarımın yavrusu. Şu yukarı çıkan da kendi kuşlarımın yavrusu. Ee, şu da şu yavru da buz mavisi yavru da kendi kuşlarımın yavrusu. Bunlar ee, bu şekilde arkadaşlar şu an için kuşlarım. Yani emek verilen her şey güzeldir arkadaşlar. Bizim hobimiz de bu. Biz kahve alışkanlığımız ne bileyim odur budur yok bizde. Biz kuşlara hizmet ediyoruz. Kuşlara gönül veriyoruz. Bu YouTube'daki uzun ilk videom olacak. Sen YouTube'da yeniyim arkadaşlar. Sizin de desteğinizle umarım güzel yerlere varırız. Ee, bana destek olursanız sevinirim. Bir like'ı, bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Bu şekilde eğer hani istediğim beğeni ve şey gelirse, şu an için hiçbir beğeni ve aboneliğim yok. Gelirse bu tarz videolar, güncel videolar gelmeye devam edecektir. Şimdiden herkese teşekkürler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.